Müge Anlı Sami Kırkuşu cinayetinde yayın sonrası gelen itiraf kan dondurdu. Sibel Yılmaz cinayet anını ağlayarak anlattı. Stüdyoyu polisler bastı. Yayın sonrası yaşanan beklenmedik gelişme Sami Kırkuşu dosyasını adeta alt üst etti. Müge Anlı'nın canlı yayını biter bitmez programa ulaşan özel bilgi ve ardından Sibel Yılmaz'ın yaptığı duygusal itiraf stüdyoda ekran başındaki izleyicilerde büyük bir şaşkınlığa yol açtı. Günlerdir sessizliğini koruyan Sibel'in gözyaşlarına hakim olamayarak verdiği yeni itiraf olayın seyrini tamamen değiştirecek nitelikte görüldü. Program ekibinin gece yarısına kadar süren doğrulama çalışmaları soruşturmanın farklı bir boyuta taşınmasına neden oldu. Sibel yayın sonrasında ekip tarafından geri çağrıldığında uzun süre konuşmak istemedi. Fakat sonunda artık içimde tutamıyorum diyerek her şeyi ayrıntılarıyla anlatmaya razı oldu. O ana kadar kimsenin bilmediği bu detaylar özellikle olay günü yaşanan gerilimin tahmin edilenden çok daha büyük olduğunu gözler önüne serdi. Sibel'in titreyen sesi ve sürekli tekrar eden nefes alışları anlattıklarının ne kadar ağır olduğunu açıkça gösteriyordu. Ona göre olay yalnızca bir tartışma anı değildi. Gün boyu devam eden baskı, tehdit ve gizli telefon trafiği akşam saatlerinde büyük bir patlamaya dönüşmüştü. Sibel canlı yayından sonra yaptığı açıklamada Sami'nin o gün alkolün etkisiyle normalinden çok daha kontrolsüz davrandığını belirtti. Benim her hareketimden şüpheleniyordu, sürekli telefonumu görmek istiyordu diyerek başlayan itirafında gün boyunca defalarca tartıştıklarını söyledi. Ancak asıl kırılma noktasının cezaevinden yeni çıkan eski sevgilisinin o gün kendisini aramaya devam etmesi olduğunu ifade etti. Sibel o telefon çaldığında her şey alt üst oldu. Sami o sesi duyar duymaz kıskançlıkla karışık bir öfkeye büründü. Sözleriyle o anı ilk kez detaylandırdı. Ardından olayın yaşandığı falezlerdeki kritik saniyelere geçti. Sibel'in anlatımı stüdyoda neredeyse nefeslerin tutulmasına neden olacak cinstendi. Sami arkası dönükken yine telefon titredi. Bu kez saklamaya çalıştım. Bana döndüğünde yüzündeki ifadeyi hayatım boyunca unutmayacağım. Birden bağırmaya başladı. Ben geri çekildikçe o çok daha üzerime geliyordu. Sonra bir anda sendeledi. O an ne olduğunu anlayamadım. Çok hızlı oldu. Gözümün önünde kayıp gitti. Sibel bu cümleleri söylerken hüngür hüngür ağladı. Konuşmakta güçlük çekti. Birkaç kez durmak zorunda kaldı. Program ekibi Sibel'in anlatımından sonra olay yerindeki kamera görüntülerinin ve telefon kayıtlarının yeniden incelenmesi için savcılığa başvurdu. Özellikle o gün Sibel'i arayan numaralar, konum verileri ve mesaj içerikli soruşturmanın seyrini belirleyecek en güçlü deliller olarak değerlendirildi. Müge Anlı, eğer Sibel'in iddiaları doğruysa bu dosya başka bir yola giriyor, üçüncü kişilerin gölgesi çok daha belirginleşmiş durumda diyerek araştırmanın genişletildiğini açıkladı. Sibel'in yayın sonrası yaptığı bu açıklama ailede büyük bir şok etkisi yarattı. Sami'nin annesi duyduklarına inanmakta zorlandığını söyleyerek Gözyaşlarına boğuldu. Oğlumun başına ne geldiyse hep gizlendi. Bugüne kadar niye susuldu? Bu acıyı hak etmedik diyerek isyan etti. Sami'nin kardeşleri ise uzun süredir taşıdıkları şüphelerin ilk kez bu kadar güçlendiğini dile getirdi. Aile, Sibel'in günlerce sessiz kalmasını ağır bir hata olarak gördüklerini belirterek gerçeklerin tamamen açığa çıkması için süreci yakından takip edeceklerini ifade etti. Öte yandan uzmanlar da Sibel'in açıklamalarında hem tutarlılık hem de belirsizlik bulunduğunu söyledi. Özellikle olay anının anlatımında net olmayan kısımlar savcılığın odak noktası haline geldi. Olayın kaza mı yoksa dış baskı sonucu gelişen kaçınılmaz bir düşüş mü olduğunun sorusunun cevaplanması için yeni bir bilirkişi incelemesi yapılması bekleniyor. Ayrıca Sibel'in eski sevgilisine dair verdiği bilgiler olası üçüncü şahıs etkisini güçlendirdiği için telefon kayıtları kritik önem taşıyor. Yayın sonrası gelen bu itirafın ardından Müge Anlı bu dosyaya bugüne kadar hiç olmadığı kadar kritik bir aşamaya geldi. Artık herkesin iddiasını belgeyle konuşacağız diyerek programın duruşunu netleştirdi. Sibel'in gözyaşları içinde anlattıkları hem soruşturmayı hem de kamuoyunun bakış açısını kökten değiştirmiş durumda. Program ekibi gece boyunca edindiği bilgileri titizlikle değerlendirerek bütün delilleri resmi makamlara iletti. Bundan sonraki süreçte olay yerinin yeniden incelenmesi, telefon kayıtlarının çözümlenmesi ve şüpheli kişilerin ifadelerinin alınması bekleniyor. Gecenin ilerleyen saatlerinde Sibel bir kez daha konuştu ve keşke o gün farklı davranabilseydim. O an çok korktum, aklım başımda değildi ama artık gerçeği saklayamam dedi. Bu açıklama onun üzerindeki baskı ve çaresizlik duygusunu net bir şekilde ortaya koyuyordu. Olay günü yaşananların ağırlığı Sibel'in her kelimesinde hissedildi. Psikolojik baskı, kıskançlık, tehdit iddiaları ve yanlış kararların birleşmesiyle trajik bir sona dönüşen bu gece Türkiye'nin gündeminde uzun süre konuşulacak gibi görünüyor. Son olarak aile tarafının isteğinin üzerine dosyanın tüm detaylarının yeniden masaya yatırılacağı açıklandı. Hem stüdyo hem de izleyiciler için gerçeğe en çok yaklaşılan günün yaşandığı belirtilirken soruşturmanın bundan sonraki aşamalarında çok daha net atımların atılması bekleniyor. Sibel'in gözyaşlarıyla verdiği bu itiraf, Sami Kırkuşu dosyasının karanlıkta kalan en önemli anlarını aydınlatma yönünde atılmış en kritik adım olarak kayda geçti. Gerçeklerin parça parça değil, bütün halinde ortaya çıkması artık an meselesi. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.